Heyecanlı mısınız? Sıkı tutunun, o zaman başlıyor. Başlıyoruz. 3, 2, 1. Adacığım sıkı tutun, tamam mı? Hareket etmeye başladık.
Gel Beylem.
Uhu.
Şu hareket ediyor. Şuna koyacağım.
Oynamıyor muymuş küçük atlar?
Beni koyayım mı Ada şuna? Hareket ediyor.
Büyük atlar hareket ediyormuş. Beylem büyük atlara bin istersen. Hadi Beylem büyük ata binsin. Adacığım sen de benim yanıma gel. Gel benim yanıma gel.
Gel Ada.
Beylem bana el salla. Tamam, sıkı tutun, sıkı tutun.
Eğlenceli değil mi?
Çok eğlenceliymiş. Beylem elimi tut. Aa! Tut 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 tut. Tut tut tut. Aa, tut tut. <laughs> Beylem şimdi yükseldi. İniyor iniyor iniyor. Birazdan yükseliyorsun. Şimdi iniyorsun. Adacığım mutlu musun? Herhalde birazdan bitecek artık. Yavaşlıyor gibiyiz. Atların kuyrukları bile var. Ne kadar güzel. Çok eğlenceli değil mi? Adacığım dıgıdık dıgıdık mı yapıyorsun? Şimdi gidiyoruz Alaaddin'in sihirli lambası. Aa, bitiyor. Bitiyor, bitiyor, bitti.